Van'ın Çatak ilçesinde devriye gezen karakol komutanı, öğrencilerin kıyafetlerinin olmadığını görmesi üzerine başlattığı kampanya kapsamında 493 öğrenciye giysi yardımı yapıldı. Okula getirilen yardımları Jandarma Karakol Komutanı Üsteğmen Sezai Şahin ve karakolda görevli askerlerle birlikte dağıttı. Resimlerde var.
Bakayım. <laughs> Bu ne şeker şeyler bunlar ya. <laughs> Maşallah. Maşallah. Canlarım benim. Aferin. <laughs> Çok güzel olmuş. Ya hükümet bunu çok yoğunlaştırsın.
Evet,
Benim canlarımın büyük bölümünün ayakkabısı, çorap falan yok çocukların.
Evet.
Özellikle ayakkabı, çorap, hırka, palto.
Evet.
Hükümet yapsın ya, bu bayağı severek yapacakları bir şey.
Evet, tabii.
Ya düşünecekleri bir şey değil, hemen yapsınlar.